Messi mi, Ronaldo mu, Maradona mı?
Maradona.
Messi.
Ronaldo.
<laughs> Soruyorum. İskender mi, mantı mı, kuru fasulye mi?
Kuru fasulye.
İskender.
İskender.
<laughs> Baklava mı, süt helvası mı, künefe mi?
Baklava.
Süt helvası.
Süt helvası benim de.
Otel tatili mi, karavan mı, çadır kampı mı?
<laughs> Karavan.
Karavan.
Hotel holiday, karavan or tent?
Eh, I didn't travel caravan. Hotel.
Otel.
Peki. Bu soru favorim. B M W mi, Mercedes mi, Audi mi?
Audi.
Audi.
B M W.
<laughs> Bira mı, şarap mı, rakı mı?
Rakı.
Rakı.
Uh,
Bira, şarap, rakı.
bira.
Kedi mi, köpek mi?
Kedi.
Köpek.
Köpek.
<laughs> Çay mı, kahve mi? Anıl için bir seçeneğim daha var, süt mü?
Ka- Uy, hiçbiri. Süt.
Hayır ama ikisinden biri
<laughs>
Hiçbirini, hiçbirini sevmiyorum ben nasıl
hangisi olursa onu seçsin. Neyi tercih
Ya.
hayvanları.
ederdin ama zorunda olsan?
Çay mı, kahve mi?
Kahve.
Kahve.
Kahveyi tercih ederim.
O zaman soruyorum. Japonya mı, Arjantin mi, Kanada mı?
Nereye gitmek isterdiniz?
Çok alakasız.
Nereye gitmek isteriz diye görmedik üçünde.
Seçmek zorunda kal.
Ee, ikisini de gitmedik ama ben bir Kanada isterim.
Japonya.
Ben de Kanada'ya gitmek isterim ya.
Ben olsam ben de Kanada derdim.
Küçük Amerika.
Soruyorum. Kahvaltı mı, öğle yemeği mi, akşam yemeği mi?
Kahvaltı.
<laughs> Akşam yemeği.
Akşam yemeği mi?
Akşam yemeği. Babamdan şu kahvaltı yapan yok zaten burada.
Evet. Et mi, balık mı, sebze mi?
Et.
Evet, evet.
Carne.
Pescado or vegetables?
Et.
<laughs> O zaman tüm Türkiye'nin cevabını bulamadığı soruyu soruyorum. Menemen soğanlı mı, soğansız mı olur?
Soğanlı.
Tortilla with onion or no?
Uh, with soğan.
Soğanlı.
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 Soğanlı, soğan.
Çok iyi işte.
Soğan. Çok.